Herkese merhabalar. Ben Muhammed Çatar, Malatya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü voleybol antrenörüyüm. Malum süreçlerden dolayı evlerimizdeyiz. Bugünkü dersimizde evde voleybolla alakalı neler yapabiliriz onları işlemeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Burada esas olan voleybol branşında hareket eğitiminin önemini vurgulamak. Hareket eğitimi nedir? Hareket eğitimi voleybola yeni başladığımız, başlattığımız sporcu adaylarımıza voleybol branşını tanıştırmak, voleybol topuyla haşır neşir olmalarını sağlamak. Biz altı, yedi ve sekiz yaş gruplarına voleybol oynatmıyoruz öncelikle. Onların ilk yapması gereken hareket eğitiminde bulunan temel esasları gerçekleştirmek. Bunlar nelerdir? Size birkaç örneğini vereyim. Nedir? El göz koordinasyonu, ayak koordinasyonu, denge, sıçramalar, atlamalar, atmalar. Bunları yaparken biz tabii e, imkanlar doğrultusunda e, mini voleybol ve bez toplar e, kullanmamız gerekiyor. Bunu balonla da yapabilirsiniz evde. E, buradaki hedef e, ileride performans sporcusu olabilecek bireyleri hareket eğitimiyle tanıştırıp daha dolu dizgin bir voleybol öğretmek amacındayız. E, size birkaç tane kısa bilgi vereceğim bununla alakalı. Bunları gönül rahatlığıyla evde yapabilirsiniz. Bunu dediğim gibi hani balon kullanabilirsiniz. Ee, evde genelde öğrenci velilerimizin şikayeti e, topun sağa sola gitmesi, kırıp dökmesi. Onun için balon kullanırsanız çok daha rahat edersiniz. Evet, ilk çalışmayı göstereyim sizlere. Ee, voleybol topunun el koordinasyonu önemli bizde. Biz bunu başlatmak için çocuklarla ellerde voleybol pasları, küçük küçük paslar yaptırabiliriz. Evet, sağlı sollu. Bunu yürürken de yaptırabiliriz. Evet, bu birinci çalışmamız. Evet, ikinci çalışmamız yerde pas. Bir elimiz geride, bir elimiz topa hakim bir şekilde. Bunu birçok branşta da uygulayabiliriz. Evet, bu tekrar sayıları yirmi ile otuz arası olabilir. Evet, sol eldeyiz. Evet, bu çalışmadan sonra çift elle aynı şekilde dizler hafif bükülü. Evet, buradaki amaç küçük yaştaki çocuklarımızın ellerinin voleybol topunu kavrama yeteneğini geliştirebilmek. Bunun devamında pas zenginliğini yaratabilmek adına oturarak, evet, oturarak pas yapabiliriz yerde. Evet, bu hareketin devamında yine yerdeyiz. Evet, açtık bacaklarımızı, çektik. Yine pas.
Evet, bu tekrarları yaptıktan sonra sağ elimizde yine, evet yine sol elimizde. Burada sporcunun sağ kolunu veya sol kolunu, kolunu kullanması e, bizim için önemli değil. Önemli olan iki kolun da aynı anda gelişimini sağlayabilmektir. Bunun devamında evet, voleybol topumuz yukarıda parmak pas pozisyonunda, yan göstereyim. Evet, topu bıraktığında alnımıza düşecek şekilde evet tutup fırlatabiliriz. Evet, bu tekrarları yaptıktan sonra bunlar parmak pasın temel hareket teknikleridir. Bunları gönül rahatlığıyla evlerinizde çocuklarınıza yapabilirsiniz. Bunun devamında evet bir sonraki kademede topu yükseğe atıp bir pas yapıp tutabiliriz. Evet, bir pas tuttuk. Bir pas tuttuk. Bir pas tuttuk. Bu şekilde devamlılığını yapabilirsiniz. Eğer müsait bir duvarınız varsa evde çocuğa topu attırıp tutturabilirsiniz. Evet. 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 Dizlerimiz hafif bükülü. Evet. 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 Bundan bir kademe sonra bir pas şeklinde yapabiliriz. Topu havaya attık. Bir pas tuttum. Evet. Bir pas tuttum. Bir pas tuttum. Bir pas tuttum. Bundan sonraki süreçte parmak pasın temel hareketlerinden sonra topa alışma süreçlerinde çok bol tekrarlar yaptırmamız gerekiyor. Bundan sonraki kademede ikinci olarak manşet pası da uygulayabiliriz evde. Manşet pası uygularken önemli olan manşet pas pozisyonunun gerçekleştirilmesidir. Biz genelde yeni başlayan çocuklarımıza ayaklar karşıyı göstermek kaydıyla dizler bükülü bir şekilde el kol elleri bağladıktan sonra topu manşet pozisyonumuzda bekletip evet yarım squat yapıyoruz. Evet, bir sonraki kademede çocuklar bunu havaya fırlatıp tutabilirler. Evet, yine attım havaya, tuttum. Bunu yaparken dizlerin bir asansör görevi yapması gerekiyor. Bunlara lütfen dikkat edelim. Evet, attım, tuttum. Bir sonraki kademede yine parmak pastaki pozisyon gibi topu havaya atıp bir manşet pozisyonunda bekletebiliriz. Evet, attım, bir manşet pozisyonunda beklettim. Attım, bir manşet pozisyonunda beklettim. Evet, bunu duvarda yapabiliriz parmak pas pozisyonundan. Nedir? Topu duvara fırlattıktan sonra bir pas. Evet. Fırlattım. Bir pas. Evet. Bir pas. Evet.
Bir pas, evet. Yalnız bunları yaparken dediğim gibi evdeki eşyaları çok <laughs> harap etmeden kullanabiliriz. Ee, bugünkü dersimizde genel olarak bunları işledik. Ee, buradan öğrenci velilerimize e, bir ricam olacak. Ee, hangi branş olursa olsun çocukların hareket eğitimini unutmayalım. Temel esaslar var hareket eğitimlerinde. Bunları bir şekilde mutlaka işletelim. Çünkü hangi çocuğun voleybolcu, hangi çocuğun basketbolcu, hangi çocuğun futbolcu olacağını bilemeyiz. O yüzden hareket eğitimine dikkat edelim. Herkese teşekkür ederim. Evde kalalım, sağlıklı kalalım.